Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta Pet Simulator X denilen bir oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar e, lütfen bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle Pet Simulator X'in, yani altı gün sonra gelecek güncellemenin videosunu istiyorsanız videoya üç like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, kanalıma da abone olursanız sevinirim. on dört aboneyiz. yirmi abone olunca arda arda bir günde iki üç tane video atacağım büyük ihtimal. Ee, iki veya üç tane video atacağım büyük ihtimal işte. Arkadaşlar e, Pet Simulator bayağı yani herkes bırakmıştı çünkü Pet Simulator'a güncelleme gelmiyordu. E, hatta bayağıdır da şu Exclusive Pet, hani floppalar var. E, ondan sonra onlar bayağıdır vardı arkadaşlar. E, ve ben hani ben de oynuyordum bir ara, çok eski. Bu yani eski derken hani ben bir ara bayağı oynuyordum arkadaşlar. Ondan sonra e, o şey güncelleme vermeyince, kimse oynamayınca artık ben de bıraktım. Dedim hani giriyorum artık hiç kimse yok hani desen çok az kişi vardı. Arkadaşlar öyle bir şekilde gidiyordu. E, ben de bu güncelleme gelince bu güncellemeyle birlikte Huge Hell Rock denilen bir e, gün pet gelmiş arkadaşlar. Ben de ona bak. Biz de onu açmaya çalışacağız şu an. Onu yapacağız. Daha şimdi uzun lafın kısası direkt gidelim ve açmaya gidelim. Pet'i açmaya gidelim arkadaşlar. E, ben bu oyunu bayağı oynamıştım ama yani şu an oynamıyorum. sekiz pet takabiliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunda sekiz pet takmak falan ücretsiz. Sadece şuradaki göstereyim. Ee, burada hani bir tane böyle bir yer var ya arkadaşlar. Burada petleri yapıyorsunuz. Ondan sonra da altı yüz elli pet yapınca mesela ben dokuz tane pet takabileceğim. Hadi bak oyunu kastı. Heh. Evet, bunu da çek. Evet, hadi bakalım. Gidiyoruz. Buradan başlayalım bence. Direkt bir açalım. Arkadaşlar bu arada bu yumurta her yerden çıkabiliyor yani. Ay bu pet, exclusive pet, yani huge pet, huge hell rock diye geçiliyor. Bu yumurta e, şey bütün yumurtalardan çıkıyor. Ay bu yumurta dedim. Bu pet bütün yumurtalardan çıkıyor arkadaşlar. Robux'umuz olmadığından yani ben full tekli tekli açıyorum arkadaşlar. Düşünsenize üçüncü atışımda, üçüncü açışımda geliyormuş. Çok sevinirim. Ben arkadaşlar oyunda hiç huge petim olmadı. Görüyorsunuz bir de bir nokta dört milyar e, elmasım var. Bir dakika oyun mu durdu? Ha, evet. Tamam.
Buranın en güç-, en iyi yani yüzde üçlük petini çıkartıyoruz ama Huge Hell Rock çıkacak mı acaba? Şöyle hala böyle duralım. Hala deniyoruz. Hala çıkmadı. Aa, Huge Hell Rock var birinde. Değil mi? Aa evet. Çok güzel gözüküyor. Ama bizde arkadaşlar bu arada hoverboard'um yok. E, Zeki Boy'a ben trade atayım. Ver, verebilir mi acaba? Ee, Zeki Boy hadi Zeki. Bak ben sana şu an bütün elmasımı veririm. Ya niye? bir milyar. bir sıfır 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 sıfır. Ben gidiyorum, ciddiyim ya. Ben bununla uğraşamam. Çocuğa daha bir şey sunmuyoruz. Adam geliyor bana ne yapıyor? Allah Allah. Ben yine açıyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Köpek falan çıktı. Hala açıyoruz. Kedi çıktı. Evet. Buradan istediğiniz yerden açın yani. Arkadaşlar bazıları üçlü açabiliyoruz mesela. Bakın burada Game Pass'ler var. sekiz pet takma. Ondan sonra ım, Magic X, yani bunlar Magic X e, şey mesela ben e, normal bir yerden açıyorum. Mesela bu Golden'ı açmıyorum. Onun yerine bunu açıyorum. Buradan bana Rainbow Huge Hell Rock çıkabiliyor. Öyle bir şey yani. Arkadaşlar her yerden elde etmeye çalışıyorum ama yok. Arkadaşlar bu arada chat'i de bir direkt silelim. Slash clear biliyorsunuzdur. Bilmiyorlar, bilmeyenler de böyle yapabilir. Direkt chat'i silebilir yani. Aha epic. Bak epic çıktı. Ama bu farklı bir epic. Ha doğru, iki tane sıfır nokta ikilik var. Arkadaşlar hala çıkmadı. Bekliyorum. beş dakika oldu hala video. Ve bayağı da çıkmadı. Lütfen Hell Rock, Huge Hell Rock çıksın. Arkadaşlar hani oto şey yapma da yok bende. Hepsi yani Robux'tu. Doğru göstereyim.
Bak Triple Eggs, yani üç tane yumurta açabiliyorsunuz bir anda. Mythical Hunter e, şey Mystic, Mystic yani mitik petleri çıkma şansını arttırıyor. Böyle arkadaşlar. V I P daha fazla, hani V I P arenası oluyor. Ondan sonra daha fazla şey e, günlük reward bakın. İşte bir şey bir şey bir şey falan filan. Bir dakika, yanlışlıkla bastım. Bende sıfır Robux var gördünüz yani. Ondan sonra burada şans bu şans şeyi var. Yumurtalarda daha fazla şanslı oluruz. Auto hatch. Yani bu bize çok lazım olur ama bende Robux yok. Keşke biri bana verse ama olmuyor. yüz elli Robux istiyor. Bizde de sıfır Robux var. Öyle yani arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada hepiniz de söyleyeyim yani telefondan oynadığımdan arada sırada kasıyorsa, hani bende kasıyor, size de kasma şey geliyorsa hepinizden de hani bir özür dileriz. Evet, hala çıkmıyor. Ana burada da bir pet var, doğru. Bayağıdır oynamayınca unutuyoruz yani. Çıkmıyor hala. Arkadaşlar biraz boost basalım. Arkadaşlar bu arada benim petlerim böyle. Böyle bir şekil. Bir sürü petim var. Şöyle. Burada da ex exclusive'im var. Exclusive petim. Aa, yanlış şeye bastım. Bu kim ya? Bak, serverdaki olan kişiler. Neyse. Burada mesela oyunun ilk böyle hani pa, pam, neydi ya? Halloween eventine gelen güncelleme e, deki olan pet var. Burada da aynı güncellemedeki Halloween Halloween eventine gelen e, pet var. O ikisi de böyle. Şöyle ben onları Dark Matter yapmışım. Bakın arkadaşlar böyle. Biri Legendary, biri Mystic. Güzel gözüküyor bence. Yani böyle işte yürümeleri de böyle. Biri uçuyor, biri yerde gidiyor. Öyle yani. Ondan sonra bu da e, şey ismi neydi? Bir tane güncelleme vardı. Um, bir dakika, bu petleri bir çekelim. Hala gitsin. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle e, Noel güncellemesi gibi bir şeydi. Veya şeker güncellemesi. İşte onlardan birinde bu, bu gelmişti. Bunu bayağı nadirdi yani. Bakın Legendary. Ee, şimdi bakalım bir dakika. Burada hani ben bir de en nadir petleri yapıyorum. Burada mesela böyle bir pet var. Hala. Hani böyle güzel bir pet var. Öyle yani. Hani arkamda mistik de var mesela. Mistik de takalım isterseniz.
Ee, bakalım be Mythic'imize. Mythic'imiz de böyle bir şey. Güzel bence. Exclusive Huge Hell Rock çıkmazsa da olsun. Cana geleceğine mala gelsin diyelim. Yani. Hala gelmiyor. Gelmeyecek bu arada bence bana. Arkadaşlar Numaçer açmış mesela. Ona çıkmış. Aa, Epic aga. Bir anda şey sandım ya. Ee, direkt mesela şey sandım. Exclusive sandım. Hani onda da böyle sesler çıkıyor. Arkadaşlar bu arada ben hiç hayatımda exclusive çıkarmadım. Hep böyle hani ticarette falan yaptım. Exclusive yani hiç çıkartamadım. Bizde yani o kadar şans yok. Oysa Halloween eventinde mesela bir tane şey vardı. Şans yeri vardı. Hani biz e, upgrades gibi yerler vardı ya. Bizim burada şu an hala da var. İşte e, o yerlerde e, mesela bir bakın ne diyebilirim. Arkadaşlar bir de oyunun sesini kapatabiliyor muydum onu anlatmam için. Heh. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, şey vardı. Ne diyebilirim? Evet, heh. Halloween eventinde e, şey vardı. Böyle e, daha fazla elmas kazanma, daha fazla, daha hızlı yürüme gibi şeyler vardı. Ondan sonra daha fazla şeker kazanma vardı ve daha fazla diğer bütün e, güncellemelerde daha fazla şanslı olma vardı. Ve ben onu da hani hepsini yapmıştım ama yani ne diyelim? Hani o zaman benim gerçek hayattaki bir şanssızlıktır. Yani ne diyebiliriz? Şansımız yok. Böyle bir şey diyebiliriz. Başka hiçbir şey diyemeyiz. Herkes bu arada buradan açıyor. Ben de mi buradan açsam acaba? Hmm. Evet, hala açıyoruz. Buradaki kişilerden birine çıkarsa çok güzel olur. Zeki Boy da vardı herhalde. Evet, Zeki Boy. Bir dakika, hepsi kapalı değil mi? Mystic, evet, Mythical Exclusive bu arada pet arkadaşlar. Bilirsiniz. Ee, hala gelmedi. Gelmiyor. Yani gelmesin. Gelmezse de gelmez. Bizden değil yani. Arkadaşlar bu arada arkamızda bir güzel petler takalım. Mesela bu petler çok hani eskilerden. Ondan sonra bu Easter güncellemesi geldiğinde arkadaşlar. Bu herhalde bir şeydi diye hatırlıyorum. Bu güncellemeden sonra başka bir güncelleme gelmemişti diye hatırlıyorum.
Ben öyle hatırlıyorum yani de. Bu güncellemeden sonra başka bir güncelleme gelmemişti diye biliyorum ben. <clears throat> Ee, ne diyebilirim başka, hani nadir petlerim desem. Yani nadir petlerim. Ha evet evet bankamda var. Bankamda vardı. Çıktı mı? Bir dakika. Çıksaydı çok bağırırdım ama çıkmadı. Evet hala çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar server'ın birincisiyiz. Ee, yani güç petlerin gücü sıralamasında. Arkadaşlar bu dünyadan top falan filan. Ben de yani üç bin yedi yüz on sekiz nokta altmış altı trilyon şeyim var. Bu hani petlerin güçlerinin toplamı. Hadi lütfen bir çık lütfen. Arkadaşlar son beş yumurtayı açıp çıkıyorum. Hadi bir. Birinciyi açtım. Köpek çıktı. İkinciyi açtım. Hala açıyorum şu an. Açtım. Evet. Dönme, dalmatiyon. Yani dalma, yani bunun bir terimi vardı ya ismi yani. Hala çıkmadı. Üçüncüyü de açtım şu an. Ha. Dördüncüyü de açacağım şu an. Açtım. E, dördüncü de de çıkmadı. Hadi beşinciyi de açalım. Hadi lütfen çıksın artık. Çıkmadı. Ne diyebilirmişiz? Arkadaşlar bu arada like atarsanız üç, üç tane like attığınızda e, bu hardcore update'ini çekeceğim. Ki ben de bu büyük ihtimal yani üç like atmazsanız kendi kendime yani illaki şey yaparım yani. Kendi kendime oynarım, video çekmem. Böyle bir şey yaparım yani. Öyle garip bir şey. Şöyle arkamızda da bunu bitirerek şöyle. Hepinize güle güle arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Şunları da açalım. Böyle. Düşünsenize buradan bir anda huge çıkıyormuş. Arkadaşlar burada da huge cupcake çıkma şeyi vardı ama çıkmadı yani. Ne diyelim. Evet. Hepinize güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. İyi günler. Allah'a emanet olun.